YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugünkü videomda balon bazlama yapıyorum. Malzeme listemi açıklamalar kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Karıştırma kabıma sıcağa yakın 2 bardak ılık suyu, mayayı ve şekeri alıp bir güzel karıştırıyorum. Ve mayamın biraz aktifleşmesini bekliyorum. Diğer tarafta 4 bardak unu ayrı bir kaba alıyorum. Ve üzerine tuzumu da ekleyip karıştırdıktan sonra ortasını açıyorum. Sonrasında aktif hale gelen mayalı karışımı artık unuma ilave ediyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Ben bu defa tamamen suyla yoğurmak istedim ama isterseniz bir bardak süt, bir bardak su şeklinde de yoğurabilirsiniz hamurunuzu. Artık hamurumu toparlama aşamasına geçtiğimde de 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekledim. Benim hamurum toplamda 5 su bardağı un aldı. Bu aşamada unumuzu kontrollü ekleyelim. 1 saat kadar mayalandı benim hamurum ve artık pişirmeye hazır. Havasını iyice aldığım hamurumu tezgahıma alıyorum. Tezgahta biraz yuvarlayarak rulo şekli veriyorum ve bir kesici yardımıyla parçalara ayırıyorum. Ben toplamda 8 eşit parçaya ayırdım. Ve bu şekilde bezeler haline getirdim hamurumu. Sonrasında üzerlerini kapatarak bir 15 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamurları artık açmaya başlayabiliriz. Unladığım tezgahıma hamurumu alıyorum. Öncelikle elimle biraz şekillendirdikten sonra bir merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Ortalama olarak bir pasta tabağı büyüklüğünde bir hamur açıyoruz. Yaklaşık olarak 20 santim çapında diyebilirim. Bu arada ben tarifimde çok küçük bir ölçü verdim. İlk defa deneyecekler için kolaylık olsun diye. Ama isterseniz malzemeleri arttırıp daha fazla bazlama elde edebilirsiniz tabii ki.
Ben hamurlarımın tamamını açıp bir kenara aldım ve üzerlerini kapatıp bir 15 dakika kadar daha bekletiyorum. Ve dinlenen hamurları artık pişirmeye başlayabiliriz. Tavamı öncesinde orta ateşte bir 10 dakika kadar ısıttım. Ocağım çok kısıkta da olmamalı, çok harlı da yanmamalı. Tam olarak orta ateşte olmalı. Açtığım hamuru tavaya alıyorum. Bu şekilde yakından da göstereyim. Böyle kabarcıklar, baloncuklar oluşmaya başladığı zaman hemen çeviriyorum. Birkaç püf noktası var ama en önemli püf noktası bu arkadaşlar. Çok fazla bekletmeden sık sık çevirmek. Bu arada videomda çok fazla hızlandırmadan ve kesmeden anlatmaya çalıştım. Özellikle birazcık uzun oldu ama nasıl kabardığını, tüm püf noktalarını daha net görebilmeniz için videoyu birçok bölümde kesmeden olduğu gibi ekledim. Evet, diğer tarafı da kabarmaya başladı. Ve yine çok bekletmeden hemen çeviriyorum. Sık sık çevirmemiz gerekiyor bu tarifte. Ben de deneme yanılma yöntemiyle öğrendim bu tarifi. İnanın kaç defa yapamadığımı, beceremediğimi hatırlamıyorum bile. En son işte püf noktasını öğrendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de tarifimle çok güzel bazlamalar yaparsınız. Malzeme listesine ve verdiğim püf noktalara birebir uyarsanız yapamama gibi bir imkanınız yok bence. Yine tavama hamurumu aldım. Bu şekilde yakından da göstereceğim. Hamuru tavaya aldıktan çok kısa bir süre sonra böyle kabarcıklar, baloncuklar oluşmaya başlayacaktır. Çok bekletmeden hemen çevirmemiz gerekiyor o an. Balon bazlama yapmanın en büyük püf noktası bu arkadaşlar. Bu arada biraz bekliyoruz bazlamamızın kabarması için. Eğer çok kısa bir süre içerisinde kabarmazsa hemen diğer tarafını çevirmemiz gerekiyor kurumaması için. Ben tam çevirecekken neyse ki benim bazlamam kabarmaya başladı.
Bu şekilde yakından da göstermek istiyorum size nasıl kabardığını. Bu şekilde tamamen kabardığında artık çevirebiliriz. Bu arada hamur yoğurmakla uğraşmak istemeyen arkadaşlar için şöyle bir öneride de bulunabilirim. Fırınlardan alabileceğiniz hazır ekmek hamurlarıyla da bu şekilde balon bazlamalar yapabilirsiniz. Zaten ben de tarifimde standart ekmek hamuru yoğurdum. Son ekmeğimi de pişirdim. Ve bir tanesini hemen yağlamak istiyorum. Sıcak sıcak tereyağıyla yağlıyorum. Bugünkü videomda yumuşacık balon bazlamalar yaptım. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olmayı unutmayın lütfen. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.